Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, toplumun her kesiminden vatandaş ile buluşmaya, hasbihal etmeye, istek, talep ve önerilerini ilk ağızdan dinlemeye devam ediyor. Kültür İşleri Müdürlüğü ve Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü'nün organize ettiği etkinlikte Millet Kütüphanesi'nde gençlerle bir araya gelen Başkan Özlü'ye, Başkan Yardımcısı Burçin Sarıcan da eşlik etti. Kütüphanenin kış bahçesi olarak adlandırılan arka kısmında düzenlenen etkinlikte gençlerle tek tek selamlaşan ve hatırlarını soran Başkan Özlü, kendisini tanıtarak başladığı konuşmasında gençlere ne yaparlarsa yapsınlar en iyisini yapmaları tavsiyesinde bulundu.
Mutlaka hayatının bir döneminde belediye başkanlığı yapmalı. Bir şehirde belediye başkanlığı yapmak aslında küçük bir ülkede başbakanlık yapmak gibi bir şey.
Biz PDR topluluğu olarak öncelikli hedefimiz iyi bir insan olmak ve bölüm öğrencilerimize, üyelerimize güzel deneyimler yaşatabilmek. Köy okullarına gidiyoruz, huzurev ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Biz sizlerden ne gibi destekler istiyoruz? Öncelikle köy okullarına giderken ulaşımda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Yine diğer sosyal sorumluluk projelerimizde. Öncelikle ulaşım desteği istiyoruz.
Ulaşımda yardımcı olacağız. Söz.
Yüksek mertebeye gelene kadar kendinizi nasıl geliştirdiniz? Kendinize nasıl bir yol çizdiniz?
Çok kısa cevap vereyim. İşin özü çalışmak. İşin özü çalışmak.
Teşekkür ederim.